Sultangazi Trabzonlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu birinci Kuymak Festivali'nde çok değerli sanatçımız Ahmet Taşkın birazdan sahne alacak. Biz de şu anda kulisteyiz onunla beraber hem duygularını hem görüşlerini alalım. Ahmet Taşkın hoş geldin, sefa geldin.
Sevgili Ayhan abim hoş bulduk. Seni görmek güzel. Seni seviyoruz. E, emeklerine de teşekkür ediyoruz. E, sosyal medyadan seni takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Güzel işler başarıyorsun. Bugün e, tabii Sultan Gazi'deyiz. E, Sultan Gazi Trabzonlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu birinci Hamsi Festivali'ndeyiz. Tabii ki e, yönetimine, başkanına e, çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizeyi bizlere sağladığı için ve bizler de burada olmaktan mutluyuz. Bizleri de layık gördükleri için onlara ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada çok güzel bir organize var. Çok güzel bir atmosfer var. Eme, e, havada güzel.
Hava da güzel.
Aynı zamanda e, evim de burada.
Öyle mi? Sen burada yakınsın.
Ay bak yürüme geldim. Arabaya dahi binmeden evden çıktım.
Oo ne güzel. Böyle festivaller olsun da olsun.
Ya yani evimin dibinde vallahi bir e, çok güzel oldu benim için.
Demek gelirsin.
Ama tabii ben bir Sultan Gazili olarak e, otuz beş yıllık bir Sultan Gaziliyim. Haliyle burada heh, onu söyledim zaten e, sevgili başkanlarıma, dostlarıma onu söyledim.
Burada olman gerekiyordu değil mi? Aa, teşekkür ediyorum.
Burada otuz beş yıllık bir e, e, ikamet eden birisi olarak bu dernek e, organizasyonunda olmam gerekiyordu ve oldum.
İkamet ediyorum.
Onlara da çok teşekkür ediyorum. Güzel geçiyor. Bugün sonuncu gün değil mi Ayhan abi?
Aynen, evet, evet.
Bugün e, yirmi üç Ekim e, sonuncu gün efendim ve pazar günü.
Pazar günü.
Benden sonra gelen e, sanatçılarımız da var. Benden önce de var. Çok teşekkür ediyorum. Bugün e, dostlarımızla eğleneceğiz, horon edeceğiz, halaylar çekeceğiz ve çok güzel Trabzonlar Derneği'ne yakışan bir gün olacak inşallah.
Ahmet kardeşim nasıl bir duygu? Hemşerilerini karşında görüyorsun. Hem onlara mani söylüyorsun, hem türkü söylüyorsun, hem onlarla kucaklaşıyorsun. Sahneden nasıl bakıyorsun? Sahneden.
Şimdi e, Ayhan abi biz bunu yirmi beş yıldır yapıyoruz. Bu e, tabii ki hem radyo olarak hem sanat olarak e, çok e, bir yerlerde olduk dostlarımızla, hemşerilerimizle. Hepsi bir ayrı heyecan, hepsi bir farklı bir heyecan oluyor bizim için. Bu da bizim için tabii Sultan Gazi'de olmak güzel. Ben burada yine e, farklı e, programlarda oldum.
Programlarda oldun.
O yüzden e, heyecan farklı. Her sahnenin farklı bir heyecanı var Ayhan abi.
Evet, Ahmet Taşkın biliyorsun iki yıl bir pandemi süresi oldu. Bu müzik e, piyasasındaki insanlarımız, müzisyenler olsun, şarkıcılar, türkücüler bir sıkıntı yaşadı. Nihayet bu sene her şey açıldı. Sezon nasıl geçti?
Şimdi e, benim Son aylarda bir çekmiş olduğum yeni bir klibim var.
Ha, öyle mi? Hayırlı olsun.
Evet, e, YouTube, YouTube kanalımızda, Ahmet Taşkın YouTube kanalında Yar adlı klibim. E, çok değerli ustadım Mehmet Akyıldız söz müzik imzalı. Güzel de gidiyor. E, onun vermiş olduğu bir e, biraz e, sıçrama var. Şu bu, bu, bu akşam da buradan gideceğim, Sultanbeyli'nde programım var.
Ne güzel.
Tabii bu aralar biraz yoğunluk var. E, hemşerilerime, ilgilenen dostlarıma, bizleri layık gören dostlarıma çok teşekkür ediyoruz. Şu an iyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Allah iyiliğinizi daim ettirsin, birliğinizi, beraberliğinizi, beraberliğimizi daha doğrusu daim eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Sizin gibi insanları da Allah başımızdan eksik etmesin. Kültürüme hizmet, kültürümüze her zaman hizmet veriyorsun Ayhan abim. Ee, Türk T V izleyicilerine buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepsine selam olsun.
Aleykümselam diyoruz. Kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Eyvallah. Dostlar hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Muhteşem bir kalabalık. Harikasınız. Gelen dostlarımıza çok teşekkürler. Haydi bakayım. Eğlence başlıyor. Helal olsun. Karadeniz usulü vapur limanlanıyor. Karadeniz usulü vapur limanlanıyor. Doldurun kadehleri, başım dumanlanıyor. Doldurun kadehleri, başım dumanlanıyor. Gene başım dumanlı, sigara dağı gibi. Gene başım dumanlı, Ekşemerin dağı gibi, kız yazıldın alnıma, kara yazılar gibi. Kız yazıldın alnıma, kara yazı. Ay gidi! Helal olsun! Eyvallah dostum, saygılar, eyvallah! Böyle gezer dururum, bir baktı karalıyım. Böyle gezer dururum, bir baktı karalıyım. Bakmayın güldüğüme, yürekte yaralıyım. Bakmayın güldüğüme, yürekte yaralıyım. Gene başım dumanlı, kemerin dağı gibi. Gene başım dumanlı, sigara dağı gibi. Kız yazıldın alnıma, kara yazılar Gibi pis yazıldın alnıma. Al bakayım hoca. Evet, ey gidi. Hoppa. Şöyle herkesten alkış istiyorum. Ustalara bir alkış istiyorum herkesten. Göreyim elleri, elleri göreyim sol taraf. Harikasınız, süpersiniz. Kurban olurum. Of oy. Yatma yeşil çimene, uyur uyanamazsın. Yatma yeşil çimene, uyur uyanamazsın. Verme beni ellere, görür dayanamazsın. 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 Vay! Oba! Az sonra horona hazır olun horona. Horon kıyamet olacak. Ay gidi. Basın mensuplarına aynı zamanda çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Bizi dünyaya duyuran adamlar. Harikasınız. Ayhan abi. Of oy. Kara inmiş dibine bir kurşun atacağım. Kara inmiş dibine bir kurşun atacağım. Olmadı doyamadım ben nasıl duracağım? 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 Haydi helal olsun hoca. İşte bu be. Helal olsun Sultan Gazi. Gemi geldi limana vay aldı alacağını. Gemi geldi limana vay aldı alacağını. Yıktın perişan ettin oy sen benim ocağımı. Yıktın perişan ettin oy sen benim ocağımı. Trabzon'dan aşağı gel, Rize'yi dolaş da gel. Gönül pencerem açık, kimseye sormadan gel. Kimseye sormadan gel. Giresun'dan aşağı gel, Ordu'yu dolaş da gel. Gönül pencerem açık, kimseye sormadan gel. Kimseye sormadan gel. Ay gidin.
Helal olsun. Yavun duvarlarında vay yarın fotoğrafları, yavun duvarlarında vay yarın fotoğrafları. Ne gelen var ne giden, kilitledim kapıları. Ne gelen var ne giden, oy kilitledim kapıları. Trabzon'dan aşağı gel, sahili dolaş da gel. Gönül pencerem açık, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Trabzon'dan aşağı gel, sahili dolaş da gel. Gönül pencerem açık, kimseye sormadan gel, kimseye sormadan gel. Haydi! La la li la li la la li la li la li la la. Oy gidi! Helal olsun! Dik oyna bakayım. Yerler gezer yar ile ben bakarım uzaktan. Yerler gezer yar ile ben bakarım uzaktan. Ya bu yıl evlenirim ya yılırım meraktan. Ya bu yıl evlenirim. Al bakayım hoca. Dik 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 bozma. Dik oyna. Halkalar birleşsin halkalar. Gece geldim duydum mi, sevduğum uyudum mi? Gece geldim duydum mi, sevduğum uyudum mi? Bağırdım iki ağız sesimi duyurdum mi? Bağırdım iki ağız sesimi duyurdum mi? Evet işte hoca. Haydi bakayım. Haydi Mahmut'um. Orhan'ım dik oyna bakayım. Bir daha. Ziya oynamıyor musun Ziya? Haydi gidelim haydi haydi yemeğimizi. Haydi gidelim haydi haydi yemeğimizi. İnceledim ellerim yemek yemeğimizi. İnceledim ellerim yemek yemeğimizi. Gece geldim duydum bir sevduğumu uyudum bir. Bağırdım iki ağız sesimi duyurdum bir. Gece geldim duydum bir sevduğumu uyudum bir. Bağırdım iki ağız sesimi duyurdum bir. Ay! Helal olsun. Bozma. Ahmet'im nereyesin? Dik oyna.
Haydi horon, halkayı birleştirin. Halkalar gelsin. Bu sene yaylalara dolu yağayı dolu. Al bakayım. Bu sene yaylalara dolu yağayı dolu. Yollandım uşaklarla Sultan Murad'a doğru. Yollandım uşaklarla Sultan Murad'a doğru. Haydi gidelim haydi, haydi gelmeymişsin. İncelendi bellerim, yemek yememişsin. Gece geldim duydum mu, sen uyudun mu? Bağırdım iki ağız, al bakayım bir daha. Evet, evet, ha, hay. İşte horon bu. Bozma horonu. Eller gezir ile ben bakarım uzaktan. Ya bu ile memnunum ya yemurum meraktan. Ben bu akşam rüyamda iki karı almışım. Bir de uyandım baktım yastığa sarılmışım. Ben bu akşam rüyamda iki karı almışım. Bir de uyandım baktım yorganı düşürmüşüm. Hadi o gibi Ali Usta yerim seni. Haydi bakayım. Hoppa. Dik oyna dik dik. Bu sene yaylalara yağayı doli doli. Bu sene yaylalara doli yağayı doli. Yollandım uşaklarla Sultan Murad'a doğru. Yollandım uşaklarla Sultan Murad'a doğru. Haydi gidelim haydi, haydi gelmeyimiz. İncelendi bellerin yemek yemeğimiz. Gece geldim duydum sevduğumu uyudum mu? Bağırdım iki ağız sesimi duydum mu? O gidi. Bozma. İşte bu. Helal olsun uşaklar. Şimdi kızlar. Bir daha. İki gemi yan yana, biri limanda yana. İki gemi yan yana, biri limanda yana. Aldı ile sevduğumu, karıştı dumana. Aldı ile sevduğumu, karıştı dumana. Hangi da tanıdı, bülbüle dereye. Hangi da tanıdı, bülbüle dereye. Ben yarımı tanırım, ben yarımı tanırım. Durduğu mahallede, durduğu mahallede. Ben yarımı tanırım, ben yarımı tanırım. Durduğu mahallede, durduğu mahallede. Haydi, haydi bakayım. Havan havalar olsun. Haydi bir helal olsun oranın.
Mahmud'uma iyi bak, Mahmud'uma. Bana değer hava, babam dedeme bak. Bana değer hava, babam dedeme bak. Eski dedelerim gezerdi dağda. Eski delikanlılık bitti, uşaklar bitti. Köyde delikanlılar aldı başını gitti. Köyde delikanlılar aldı başını gitti. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana kalırsın. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana, belki bana, belki bana kalırsın. Sen bana kalırsın. Hadi bakayım. Helal hoca. Bozma horonu bakayım. Horonu bozma. Halkalar birleşsin. Dikşene bugün kendi kıyılan dikşene. Dikşene bugün kendi kıyılan dikşene. Eski sevdalıkları gene edelim gene. Soldu yaşım çiçeğim, yaşımı sileceğim. Böyle sevdalık olmaz, kalbini bileceğim. Böyle sevdalık olmaz, kalbini bileceğim. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme. Şimdi Ramazan, haydi. Haydi. Hey. Asya, Asya yerimiz nerede? Asya yeri. Haydi bakayım Asya. Yeğenim. Göremiyorum seni. İşte bu. Saygılar, saygılar. Haydi bakayım. Helal olsun be. İşte horon bu. Sultan Gazi'ye yakışan organizasyon bu. Harikasınız. İşte. Ormana vurdu kurdu indi dereye durdu. Ormana vurdu kurdu indi dereye durdu. Nedenin aklı olsa seni bana verir. Babanın aklı olsa seni bana verir. Şiddeti boylarını kız bana Donattım, ellerde nazlanısı müşterilerin art. Çiğdemi boylarını kız bana bir donattım, ellerde nazlanı müşterilerin arttı. Oy gidi, helal olsun. Bozma, bozma.